Evet, burada mı? Aa bu bu ateş patlattık birini Yankı, gördün mü? Aa, aa o neydi? Aa kaçıyor. Oraya. Gördün mü? Bak bak kaçtı biri, gördün mü?
Kaç kaç kaç.
Aa domuz yaptım onu. <laughs> Domuz oldu Yankı, gördün mü? Hide Online oynuyoruz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çek...
Çok, çok özledik.
Çok özledik arkadaşlar.
Ben
Ben bir ufak bir operasyon, ameliyat geçirdim değil mi Yankı? Biraz hastalandım. Bir haftadır yoktum arkadaşlar. O yüzden video çekemedik.
ben ne hastasıydı onun adı?
Ya boş ver ya biraz. Yani böyle çok da çok şey yapmaya gerek yok. Hasta oldum. Biraz hasta oldum arkadaşlar. Ufak bir ameliyat geçirdim ama şimdi bomba gibi güçlü bir şekilde Yankı ile birlikte geri döndük.
Ben yani gide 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 daha da iyi oldu.
Evet, her geçen gün daha iyi oldum ve tam bir haftanın ardından şu anda tekrardan sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Hide Online'a izninizle başlıyorum. Bir kere oynadık ama bayıldık değil mi Yankı?
Çok özledi.
Çok heyecanlı değil mi bir de?
Evet, çok özledi.
Çok heyecanlı bir oyun. Evet arkadaşlar, Roblox'a başlıyorum. Karakterimiz nasıl bir karakter be Yankı? Sana da benziyor ha. Bu arada Yankı saatler olsun dediniz mi? Yankıcığım saatler olsun babacığım. Yankı ile biz birlikte tıraş olduk bak. Ben de öyleyim, Yankı da öyle. Bir saatler olsun için bir like'ınızı alırız bu arada.
Ben sen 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 tıraşlar olsun mu dedi.
Saatler olsun, sıhhatler olsun denir babacığım tıraş olanlara.
Bana Roblox değil ki ama bu.
He. Pardon, Roblox mu dedim? Ay çok özür dilerim. Roblox'ta oynayacağız da onun da heyecanıyla Roblox demişim. Haydi Online'a o zaman başlıyorum Yankı. Evet, loading diyor, loading diyor, loading diyor. Çok heyecanlı.
Ben bu saklı biz biz kutu olduk, kutu.
O bir dakika. Bir dakika Yankı. Kutu olduk evet. Niye öyle olduk? Hemen dur, başlamadı.
Başladı galiba. Bu biz miyiz?
Başladı. Niye hareket edemiyorum? on beş saniye var diyor. Dur. Dur.
Dur hareket edelim.
On, dur. Ne oldu ya? Ne oldu?
Oyun
Evet.
ben oyun baba baga girdi.
Mistiko. Heh. Bug'a girdi. Sen nereden biliyorsun oyunun bug'a girmeli? Props win diyor. Heh. Evet başladık arkadaşlar. Şu an hayda yine gitti bu ekran. Hı. Evet burada mı? Aa bu bu ateş patlattık birini Yankı, gördün mü?
Evet.
Şimdi evet, şimdi bakalım ki bir dakika bakalım bunu. Aa şu ne? Nasıl ateş ediyorduk Yankı?
Çok güzel değil mi şarkı?
Şuna bir evet dur. Hayır hayır, enerjim gidiyor. Diğerleri nerede? Diğerleri nerede Yankı? Hmm. Hmm. Hareket eden cisimler arayacağız Yankı. Buradan zıplayabiliyor muyuz? Evet. Var mı kaçan? Görebiliyor musun Yankı?
Yok.
Biz herkes arıyoruz şu an. Ekipçe arıyoruz, ekipçe. Nerede? Dur dur dur, ateş sesi geldi. Nerede? Kaçıyor şu an bizden. Kaçıyor bizden. Nerede nerede nerede? Nerede? Vurdu. Oo, patlattı. Evet, güzel oynuyoruz yalnız, ben sana onu da söyleyeyim. Bir dakika bak, şu canlı olabilir mi Yankıcığım? Şu olabilir mi? Yok değilmiş. Ay mermim bitiyor. Mermim bitiyor. Dur şu yukarıda gezeceğim biraz. Şuradan şuraya. Hop tamam. Şuradan şöyle. Evet bizimki aşağıda bak, arkadaşımız arıyor arkadaş. Herkes arıyor. Herkes arıyoruz şu anda. Sen canlı mısın?
Ben atla burada.
Bir dakika Yankı, bu canlı mı? Ay canım gitmeye başladı ya. Ya canım gidiyor ya. Canım gitti. Gitti. Aha. Aha. Yankı bir dakika, şuraya el bombası atsak ne olur Yankı? Al. Yok orada da kimse yokmuş. E nerede bunlar? Bir dakika ne oldu? Heh, yok yok tamam. Bence bunlar içeride Yankı. Buradalar bence. Burada bir yerdeler. Yok burada kimse yok. <laughs> O ne ya? Ah, ah, o neydi? Ah kaçıyor. Yakala yakala yakala. Nerede? Oğlum görmedim mi onu buradan? Oğlum buradan girdi burada bir yere. Bir dakika. Burada bir yerde. Burada bir yerdeydi o. Nereye? Şuraya mı gitti acaba? Bu mu ya? Yok değil, canım gidiyor. E nerede bu? Gördün mü Yankı sen o kaçanı?
Yo.
Nasıl yo? Gördün ya, güle güle kaçtı bize. Ha? Nerede? Aa burada niye iki tane var? Dur. Yankı silahım bitti. Canım bitiyor bu arada.
Bak şurada cam var.
Evet canım bitiyor ama vuramadıkça canım bitiyor. Aha. Dur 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 dur.
Bitti.
Yalnız bu arada bir şey söyleyeceğim sana. dört üç üç saniyemiz kaldı. üç saniyemiz kaldı. Bulmamız lazım. Bulamadık. Proplar kazandı bu arada Yankı. Oyunu kazandılar arkadaşlar ya. E şimdi biz saklandık. Sessiz. Herkes çok sessiz Yankı. Yankı çok sessiz. Yankı gitme oraya. Gitme oraya. Kulaklık çıkacak. Gitme oraya. Gördün mü? Bak bak kaçtı biri, gördün mü?
Evet.
Koliyi gördün mü? Koliyi. Dur dur geliyorlar. Hiç ses yok. Sessiz.
Bak şu geliyor.
Evet evet o bizden. O bizden arkadaşlar, çok sessiz olun. Aa, ay domuz geldi. Aa domuzu vuruyorlar. Biz hiç ses yapmayacağız Yankı. Hiç ses yapmayacağız. Dur. Bekle. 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 Bu ses olduğunda hareket kaçmamız mı gerekiyor acaba?
Ben yapma.
Buraya saklanacağım Yankı, buraya, buraya bak bak burası güzel yer Yankı. Yankı buraya saklanacağım Yankı. Lan ya hayır çıkma. Heh. Çıkma. Heh.
Böyle yerleş.
Dur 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 bekle bekle bekle. Bekle, iki dakikamız var arkadaşlar. Şu müzik başladığı zaman galiba biz görünüyoruz Yankı. O aralarda dikkatli olmamız lazım. Üstümüzde geziyorlar. Eyvah. Tarabastiri kostarabas. Kostiri bastiri bas.
Ben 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 bu, bu şarkı e, videolarda çıkıyordu.
Öyle mi? Bir dakika, domuz bak.
Bak bu da çıkıyordu.
Domuz da olabiliyorum bu arada. Aa, ne oldu orada?
Hadi domuz.
He, domuz ateşi yaparsa. Bir dakika. Bana aa, orada önümüzde.
Önümüzde. Önümüzde biri var.
Bu kim?
Eşi var.
Bu kahve ne?
Ko ko.
Geldi Yankı, geldi Yankı, çok sessiz. Yankı çok sessiz. Bak kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
Aa, domuz yaptım onu. <laughs> Domuz oldu Yankı, gördün mü?
Buraya saklandılar.
Yok şöyle. Bak ateş ediyor. Yakalandık ya.
Bak ne güzel saklanmıştı.
Ama geldi buldu bizi. Hadi bir daha son kez spamlanalım bakalım. Burada ne diyor? Geç bunları.
Baby, baby, baby.
Sprite'e bak, Sprite'e Yankı. Yankı içeceğe bak, içeceğe. Bu bizim arkadaşımız bu arada.
İ- İçecek olduk.
Şu an beklememiz lazım biraz.
İçecek mi olduk?
E, içecek biz olmadık. Şu anda biz değil, biz birazdan katılacağız. kırk saniye sonra katılacağız. Tayfun buraları kesersin. kırk saniye sonra katılacağız Yankı.
Bak.
Bak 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 geziyorlar orada.
Ama çok iyi bir yer bulmuş.
Evet evet.
Ama buluyorlar galiba.
Bulamadılar. Bak hala bak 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 peşindeler. Bak ay o domuz ateş etti bak. Bak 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 orada zıplıyor bak. Bak zıplıyor bak. Bak bak bak.
Ama yakınlarda bir yerde o.
Evet evet.
Ama onu göremedi yine de.
Brutal Wolf. Brutal Wolf. on saniye sonra biz de geliyoruz Yankı.
Ama yine de çok iyi bir yer bulmuş adam.
Güzel yer, güzel yer. Kesinlikle öyle. Göremiyorlar onu. Şimdi biz geleceğiz.
Şimdi.
Props kazandı diyor bu arada. Bulamadıkları için biz kazandık. Evet. Biz şimdi şey olduk. Avcı yani sak saklanan değil de arayanlardan olduk arkadaşlar. Şimdi arayan biz olduk. Hadi bakalım. Bir, üç dakika başladı.
Nerede?
üç dakika başladı. üç dakika boyunca bulacağız bu kardeşleri. Ne oluyor? Nereye ateş ediyor? Nereye ateş ediyor? Oğlum nereye ateş ediyorsunuz ya? Ya kafanıza göre ateşler etmeyin. Bulalım bunları. Dur. Ben onun saklandığı yeri biliyorum galiba. Şuradaydı Yankı. Neredeydi o? Nereye atıyor? Ezbere at. Ez, ez...
Buradan, buradan kaçmıştı.
Kaçmış mı? Dur bakayım.
Ha?
O nereye girmişti Yankı'ya? O Sprite hatırlıyor musun? Oradan ka Aa, kaçmıştı o.
Bu? Hayır değil.
Hadi be. Nerede bunlar? Aa, telefon kaçıyor. Kaç. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hadi ya. Evet, yakaladık birini. Birini yakaladık.
Ama çok canın gitti.
Evet. Ay canım değil, mermim bitti orada. Can değil o Yankı. Şurada bir şey var mı? Dur bakalım Yankı.
Canı hiç gitmedi. Hiç canın...
Dur bakalım. Aha bir dakika. Kim ateş ediyor? Domuzlara ateş ediyor. Ay bunları ateş ettik olmadı. Dur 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 şuraya gideceğiz. Şu koni, şu koni ne durumda Yankı? Bakalım buna. Tut tut. Bam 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 bam.
Hayır.
Aa telefon. Yankı telefonun ne işi var orada? Bam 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 bam.
Hayır.
O da değil, canım gidiyor, canım gidiyor, canım. Hayır, hayır, olmamalı bu. Neredesiniz? Aa Sprite, Sprite var burada. Yankı bak, bundan gelmiyor mu ses?
Hayır.
Hayır ya.
<laughs> Hayır.
Ya hayır, nerede peki? Bak müzik seslerini bence dinlemeliyiz. Dur bakayım. Durun bakalım arkadaşlar. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Nerede ateş ediyor bunlar? Ah, birini, birini yok etti bizimkiler. Birini yok ettiler. Birini yok ettiler.
E ne oldu? Hiç bulamadık biz.
E biz niye bulamıyoruz? Ah, burada bir yerde. Bana ne? Niye ateş ediyorsun bana?
Bak şu olabilir.
Kim ateş ediyor? Herkes ateş ediyor Yankım'da. Şunu ateş edeceğim bak. Bak. Bam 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 bam. Şarjör değiş. Doldur. Doldur çıkart.
Ama canın gitti.
Çıkart doldur. Aa bir dakika.
on iki canın.
Ama cankım yankım artık bilmiyorum.
Canın, canın yirmi. Canın yirmi babam.
Evet. Yankı ne yapacağız? Yankı bana yardım et. Yardım et.
Yendik.
Nerede bunlar? Bunlar nerede ki?
Nerede? Nerede onlar ya?
Bak ya bak sesleri duyuluyor. Yankı bizimkiler buluyor ama nasıl buluyorlar? Bak müzik sesine bence. Bence müzik sesine gideceğiz biliyor musun?
Bence bütün canımızları yap.
Ama domuzlar yapınca canım çık canım gidiyor Yankı. Propslar kazandı diyor. Şimdi şey olacağız Yankı. Şimdi saklanan olacağız. Evet. Olacağız.
Koltuk olduk.
Koltuk mu? Ana, ona kadar büyük bir koltuk ya.
Koltuk olduk.
Eyvah geliyorlar yani. Hiç ses yapma yani. Tamam mı? Hiç ses yapma.
Çünkü koltuğu.
Evet çok fena burası. Aha geldi. Geldi geldi. Dur ne yapıyorsun Yankı?
O.
Nereye gidiyorsun?
Ama ne yapayım, ayağımı düzelteyim.
Tamam. Ay dur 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 ses yapma. Ses yapma, onlar başkasını vuruyor. Dur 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 geçti. Bak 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 bakıyor bak. Lan bakma bize. Gitti ya, görmedi bizi. <laughs>
Herkes domuzlar dönmüş.
Kaçayım mı Yankı? Kaçayım mı Yankı?
Çıkma.
He, çıkmayayım mı?
Kaç. Çıkma.
Çıkmayayım mı? Bak şu an çıkabilirim biliyor musun?
Neden? Çıkma.
Dur. Benim yanıma gelebilir.
Ben çıkma bence. Bence çıkma çık.
Bakın şimdi ayırdım Yankı. Bakalım şimdi fark edecekler mi? Biraz önce iki taraflıydı. iki, iki kişilik gibi duruyordum ya arkadaşlar. Şimdi bakalım buraya.
Ama aynı kişi gelince anlar.
Bakalım işte anlayacak mı? Çok merak ediyorum. Ben anlayacağını sanmıyorum bu arada.
Ben anlayacak bence.
Geldi. Dur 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 dur. Anlamadı Kamil. Kamil anlamadı Kamil.
<gasps>
Dur Yankı.
Tır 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 tır. Çok heyecanlı.
Anlamadı. Anlamadı. Bakalım. Hareket ettim Yankı. <laughs>
<laughs> Ateş etti ama.
Bak Yankı.
An, an,
Anlamıyor Yankı. Yankı anlamıyor.
anlamadı.
Arkasını dönünce tekrar geleceğim. Bak. Bak şimdi bak. Dön arkanı.
Ee, ateş edemiyor.
Çıkmaya çalışıyor. Üstüme çıkmaya çalışıyor.
<laughs>
Arkadaşlar gerçekten I Don't Mind çok eğlenceli bir oyun değil mi Yankı? Çok komik bir oyun ya. Ben çok gülüyorum, çok <laughs> eğleniyorum niyeyse.
Bir de bir de bir de çok eğlenceli.
Evet, çok eğlenceli bir oyun. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir bu ilk videomuz için arkadaşlar. Sizlerden böyle bir süper bir like istiyoruz Yankı, değil mi Yankı? O yüzden kendinize iyi bakın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın gençler. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz ve ne yapın bir de?
Gülmeyi unutmayın.
Gülmeyi unutmayın. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.